Allah hiçbir kuluna mesafe koymaz. Mesafeyi kul koyar. Allahu Teala buyuruyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız.
Amen. Tabii.
Fe eynema tuvellu fesemme vecullah. Nereye dönerseniz dönün Allah oradadır.
Nereye bakarsan bak, orada.
E, Peki mesafeyi koyan kim? Yani güneş şimdi doğar, herkese aynı mesafe ama siz çıkmazsanız güneşe, evinizde durursanız mesafeyi siz koymuş olursunuz.
Çok güzel. Çok güzel hocam. Eyvallah.
Allah'ın rahmeti güneş gibidir yani. Bütün insanları evet, bütün insanları kuşatmıştır ve e, onun için diyorum her kulun kalbine Allah'tan direkt yol gider.
Ömrünüze bereket. Eyvallah.
Hiç e, ama kullar kendi mesafeyi koyuyor.
Eyvallah. Eyvallah.
İşte e, burada Allahu Teala Rahman ismiyle bütün kullarına aynı özelliği, bütün her birine ayrı ayrı özellik vermiş.
Eyvallah.
E, ama Rahim e, sıfatıyla diyor ki işte siz eğer bu verilen nimetleri hakkıyla değerlendirir ve verenin e, vereni bilir, Rabbinizi bilir, haddini bilir, ibadet, kulluk, taat e, yaparsanız o zaman e, onunla Rahim sıfatının tecellisini hak edeceksiniz. Aslında şehirlere